Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere YouTube'da video çekiyorsanız kapak fotoğrafı tasarımı nasıl yapılır arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz kapak fotoğrafı ta- tasarımı tamamen bana ait. Arkadaşlar kapak fotoğrafı ta- yani tanımını yapacak yapmamız gerekirse tam olarak nedir? Şöyle arkadaşlar, siz benim videoma eğer baktıysanız, tıkladıysanız öncelikle kapak fotoğrafını okumuşsunuzdur. Daha sonrasından başlığı ve daha sonrasından videoya girip videoyu izlemeye başlamışsınızdır. Aranızda birkaç tane kaçak çıkabilir. Yok abi işte ben başlığı gördüm, yok rastgele tıkladım. Ee, bunları görmezden geleceğim. Tamamen benim dediğim daha makul geldi bana. Ee, arkadaşlar nasıl tasarlanır? O kadar basit ki tas- tasarlamak bir kapak fotoğrafı. Öncelikle e, şöyle diyelim. Mesela ben şimdi bir kapak fotoğrafı birazdan tasarlayacağım. Tasarladığım kapak fotoğrafını çektiğim videonun e, işte konusuna, projesine dayalı bir şey çıkartmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar mesela ben şunu e, şu an mesela şöyle girelim YouTube kanalıma. Şuradan girelim, kanalınız diyelim. Arkadaşlar bakın, e, videolar kısmına girdiğimiz zaman bakın son dört videomda e, yeni tasarlamış olduğum kapak fotoğraflarını kullanıyorum. Ve şöyle bir durum daha var. Bakın arkaları hep farklı farklı renkte, görüyor musunuz? Arkadaşlar bunlar e, YouTube'un şöyle bir e, seçeneği var. Mesela e, daha çok öne çıkartıyor. Onu söyleyeyim. Neden daha çok öne çıkartıyor bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Hatta onu bulabilirsem şuralardan e, çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, kısa bir araştırma yaptıktan sonra neden olduğunu öğrendim. Bilgisayarda bulamamamın sebebini. Telefonda kullanılan bir özellik. E, telefondan zaten izleyiciler e, bilgisayar, e, işte laptop izleyicilerine göre daha çok telefondan izleyici. Ben mesela bana günde bin beş yüz izleyici geliyorsa bunun dokuz yüzü bini telefondan izleyeceğim arkadaşlar. Bu telefondan izleyen e, kişiler için kullanılan bir özellik. Nedir arkadaşlar bu? Touchscreen özelliği. Yani şöyle arka planı mavi, yeşil ve kırmızı ton aralığında olanlar daha çok e, öne çıkartılıyor arkadaşlar. İzlenmesi bizim için aslen önemli değil. Önemli olan daha çok öne çıkartılması. Mesela iki bin dokuz yüz kişinin önüne çıkmış bu video. Şu ikinci videoya bakalım. E, beş bin üç yüz. Ee, mesela örnek şuna baksak acaba daha mı çok öne çıkartılmış olacak? Şuna bakalım mesela, arkası siyah. Bakalım belki de daha çok öne çıkartılır. bin altı yüz mesela bir düş, düşüş var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ama arkası renkli olanların hep bir yükselişte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar az önce gösterdim. Ee, hep bir renk olsun, yani mavi, kırmızı, yeşil olsun arkadaşlar yapacağınız renk. Ee, şunu mesela nasıl yaptım, şu yazıları nasıl yaptım, fontu nereden buldum, bunları nasıl yaptım falan, arka planı bilmem ne. Bunların hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Photoshop e, uygulamasına sahip olmanız lazım. Ee, sahip olmak için de internetten, Google'dan indirebilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Bunlar basit işler. Ee, daha sonrasında indirdikten sonra bu panele geldiğiniz zaman tabii sizlerde e, böyle bir şey olmayacaktır. E, tamamen bomboş bir ekran olacaktır. Buna da girelim hemen göstermek amaçlı.
Photoshop diyelim. Sizdeki ekran muhtemelen çıkacak olan ekran. Şimdi gelecek olan ekrandır arkadaşlar. Muhtemelen şöyle, tabi bunlar sizde olmayacaktır arkadaşlar. Ee, ben tasarım yaptığım için, ufak tefek baktığım için bunları daha önceden kaydedilenler kısmı. Sizde burası bomboş olacaktır. Daha sonrasından solda, sol kısımda yeni oluştur kısmı var. Buraya basın. Daha sonrasından bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlük bir, e, kapak fotoğrafı yapacağız. YouTube'un şartlarına göre neyse onu yapacağız. Daha sonrasında arkadaşlar arka plana bir renk vereceğiz. Bakın arka plan seçili zaten otomatik çünkü başka bir şeyimiz yok. Katmanımız yok. Buradan şuna basacağız arkadaşlar. Sizde bu olabilir, bu olabilir. Bu olacak çünkü bizim kullanacağımız bu. Bu olabilir. Siz buna sağ tık yapıp buna basacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasından mesela bunu yeşil renkte yapalım. Bu ton bence güzel, makul bir ton arkadaşlar. Mesela ben bu vi-, çektiğim videonun, e, işte ona benzer bir kapak fotoğrafı yapacağım. Hatta sizle beraber yapacağım. E, bu kapak fotoğrafını da bu videomda kullanacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi, e, ben mesela hangi yazı fontunu kullanıyorum? Bunge. Bunge'yi indirmek için arkadaşlar çok basit hemen. Bunge Regular yazı fontu yazdıktan sonra Google Fonts'ta var zaten. Ee, indireceksiniz arkadaşlar. İndirelim hemen sizler için, tekrar gösterelim. Daha sonrasında buna tıklayın arkadaşlar. Buraya çift tıklayın. Şuna çift tıklayın. Sonra yüklediğin arkadaşlar Photoshop'u açıp kapatmanıza hiç gerek yok. O işlere bulaşmayın. Anında yükleniyor. Şimdi, e, ben kırmızı tonda bir yazı yazmak istiyorum. Buna da ne demek istiyorum arkadaşlar? Ee, mesela düşünelim bir. YouTube kapak fotoğrafı tasarımı mesela. YouTube kapak fotoğraf tasarımı desek daha güzel olabilir. Şöyle bunu birazdan ayarlayacağız arkadaşlar. Bu şu an en sade hali. Birazdan, e, süslemelerine geçeceğiz tabii ki. Yani böyle olmaz tabii bu arkadaşlar. Yani bunu yapan insan, şöyle direkt koyan bir insan, affedersiniz iplemeyen bir insan, yani insanları kendisine saygısı olmayan bir insan. Bunu süsleyip püsleyeceğiz arkadaşlar. Mesela bakın benim kapak fotoğrafı tasarım, e, zamanla geçmişime bakın. Yani nasıl bir değişim almış. Çok fazla bir değişim almamış. Şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar aşağı inelim. Bakın hep bir siyah. Ee, buraya işte neyle, e, mesela Vice hakkında bir video çekmişim. Vice'ın logosu, altına da yazımı koymuşum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi buraya çift tıklayalım. Arkadaşlar çift tıkladık. Bir kontür ekleyelim. Bakın yavaştan güzel bir hal almaya başlıyor. Kontür sizde rengi siyahtır. Bunu beyazı çekebilirsiniz, yeşil kafanıza göre, ama bence beyaz daha çok kullanıldığı için beyaz kullanın arkadaşlar. Beyaz bir kullanın. Şunu sekiz yapalım. Kalınlığı bu. Arkasına beyaz bir gölge verelim. Opaklığı, opaklığı yüzde yüz olsun. Açı olarak da Şöyle şöyle yapsak yüz yirmi küsür. Bence böyle güzeldir arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu koyalım bir. Daha sonrasından, e, benim bir fotoğrafım vardı az önce göstermiş olduğum. Onu da bir açayım ben arkadaşlar. Bu arada onu yapmak istiyorsanız, şu şekilde kesmek istiyorsanız bakın arkadaşlar şurada bir, e, tool var. Yani, e, bir kullanıcı, kullanım aracı var. Buna sağ tıklayın. Çokgen kement aracına basın arkadaşlar. Bakın bu direkt şöyle istediğiniz şekilde ama bunlar, e, fazla şey yapmıyor arkadaşlar. İşe yaramıyor. Çok yani bir kaleminiz, çizim kaleminiz, çizim tabletinizin olması lazım. Çizim tabletiniz yoksa şöyle şöyle tak tak tak, e, işte tıklaya tıklaya şu an örnek gösteriyorum. Yapabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Görmüş olduğunuz gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben bu fotoğrafı almak istiyorum arkadaşlar. Aldım. C T R L V yaptım. Bakın direkt kopyala yapıştır geldi. C T R L C, C T R L V. Şimdi buradan silgi aracında şurada bir beyazlık var. Bunu sildim. Daha sonrasında bunu buraya koydum arkadaşlar. Sonra bu yazıyı şöyle sağ, şurada sağda görmüş olduğunuz şurada. E, bunu üste çektim ki bu yazı, e, a-, arkada kalmasın. Resmin arkasında kalmasın. Önünde kalsın ki insanlar rahat bir şekilde okuyabilsin. Şöyle yaptık. Şöyle kalabilir. Hatta bunu bir tasarımından kopya çekmek istiyorum. Bu yazı biraz daha mı büyük yapmışız burada? Çok da büyük olmamış ama gene biraz büyük yapmışız. Bunu yukarı şöyle çekebiliriz aslında. Şöyle yapsak daha güzel olabilir. Tabii, e, görüşleriniz varsa abi şöyle olabilir miydi? Şöyle yapabilir miydin? Tabii ki yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz da C T R L'ye basarak sola doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasından örnek bir şekilde şuraya örnek olarak Photoshop, Photoshop dersleri diyelim arkadaşlar. Bunu da siyah yapmışız. Siyah yapalım. Daha sonrasından buna gene aynı şekilde az önceki gibi gölge ekleyelim. Ve kontur ekleyelim arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakın ne kadar kaliteli bir görsel oldu. Bir şey daha eksik. Sanki şuralar bir boş. Burayı dolduralım arkadaşlar. Photoshop, Photoshop, logo, transfer, transparan pardon, transparent olabilir. Şöyle basalım. Ee, mantıklı olan zaten şurada, şuralarda. Biraz daha bakmak istiyorum. Tamam. E, mantıklı olan zaten şu. Yeni güncel logosu. Bunu çekelim arkadaşlar. Buraya atalım. Ee, ama bu WebP dosyası, yani, e, Chrome'da açılan.
W E B P to J P E G yazacağız. Yani, e, W E B P dosyalarını J P E G formatına çevirmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Hatta şuradan hiç uğraşmayalım. Direkt sürükleyip yapıştıralım. Dönüştür diyelim arkadaşlar. Dedikten sonra bekliyoruz, zaten hemen, e, dönüştürüyor. Çok kısa bir süre bekletiyor. İndirme diyelim. Evet, indirdi. Şimdi ben bunu masa üstüne aktardım. E, şu an geçti. Evet, şurada. Bunu alıp buraya atıyorum arkadaşlar. Evet, şu an bir sıkıntımız var. Görmüş olduğunuz gibi, e, yanları beyaz. Sadece biz logoyu almak istiyoruz. E, abi tek tek mi uğraşacağız? Hayır, tek tek uğraşmayacaksınız. Bakın burada silgi emojisi var. Silgi işareti var. Buna gelip sağ tıklayacaksınız. Sihirli silgi aracı. Bunun üstüne tıklayacaksınız arkadaşlar. Bu uyarı geçecek. Bu normaldir. Bir kere tıklayacaksınız ve silindi görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında C T R L T yapacaksınız bu seçiliyken. Bir kere üstüne basıp seçebilirsiniz ya da sağdan şuradan, e, görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun üstüne basıp seçebilirsiniz. Buradan örnek şöyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Hatta biraz daha boş kaldı sanki. Bir bakalım. E, bir şey daha bulabilecek miyiz? Photoshop yazısı. Logo transparent bakıyorum. Şu yazı da olabilir. Kendimiz de yazabiliriz. Şöyle Photoshop yazabiliriz. Bunu büyütebiliriz. Şuradan da çekebiliriz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasından şöyle çift tıklayarak gene bir gölge, gene bir kontür şekli yapabiliriz bunu arkadaşlar. Yaptıktan sonra bunu şöyle kaydırabiliriz. Daha sonrasından şunu biraz daha küçülsek daha mantıklı kalacak. Şöyle gibi. Örnek. Arka plan zaten böyle mavi, e, işte yeşil, kırmızı. Bu üç renk aralığındaysa daha çok öne çıkartacaksınız. Eğer YouTube'dan da para kazanıyorsanız daha çok para kazanacaksınız arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.